Çok hukuk sahikiyle açıklama yapacağımız bir şey değil bugünkü yargılama ve bugüne kadar uzanan süreçteki son on on beş yıllık yargılamalar için bütün te- bu tespiti yapmak mümkün. Çünkü saraydan adalet çıkmayacağını ya da bir diktatör özlemiyle saray kurup kendine bağımlı bir yargı yaratarak onların hepsini şu sarayların içeri, saray denilen bu binalara dikilen yerlerden ve anlayıştan bir adalet çıkmayacak. Bakın bugün burada yurttaş olma hakkı yargılanıyor. Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerinin taleplerinden ve eylemlerinden tutun da Gezi isyanında sokağa çıkan en temel yurttaşlık talepleriyle ortaya çıkan ve yurttaş olmaktan kaynaklı haklarını kullanmaya çalışanlar yargılanmak isteniyor. Bugün burada temel hak ve özgürlüklerinizi çiğnemeye devam edeceğim diyen bir anlayışın tezahürünü görüyoruz. Bakın burada adalet olmadığı gibi adaleti sağlayacak ve üzerlerindeki cübbeyi çıkardığınızda karşınızda sadece bir boşluk kalacak bir takım aparatlar sayesinde, aparatlar aracılığıyla bu ülkenin iktidar yanlısı olmayan herkese düşman muamelesi yapılmaya çalışılıyor. İktidarın ne olduğu belli. Bakın bu mafya saltanatını sürdürmek istiyor ve suç düzenine devam etmek istiyor. O nedenle bugün buradayız. Yalnız buradaki bu kadar az insana bakarak gelmeyenlerin herkese bir, kendisine bir soru sorması gerektiğini düşünüyorum. Gezi'de milyonlarca insan sokağa çıktı ve ben soruyorum neredesiniz diye. Bu sadece bir avuç insanın sırtında yükleneceği bir yük değil. Bunu herkes bilmeli. Bugün bacak kadar çocuklar videolara ülkeyi bir mafyanın yönettiğini söylerken oturduğunuz yerden bu mafyayı yıkmaya çalışıyorsanız aldanıyorsunuz. Haddini bildirmek gerekiyor. Herkese hak ettiği biçimde hak ettiğini söylemezseniz burada yargılanmaya ve bilmem kimler yalnız değildir demeye devam edilecek. Mafyayla mafyanın anladığı dilden herkes mücadele etmek zorundadır. Bu bir yurttaşlık sorumluluğudur. Bugün burada yargılanan gencecik öğrenci arkadaşlarımız, avukat arkadaşlarımız, Mimarlar Odası'nın temsilcileri, Gezi'nin sanığı haline getirilmiş dostlarımız, arkadaşlarımız değil, yargılanması gereken ismiyle söylüyorum, Recep Tayyip Erdoğan'dan başlayarak bu suç düzeninin içerisinde olmuş, bu mafyanın suçlarına karışmış herkestir. Ve biliyoruz ki korkuyorlar. Korkmakta haklılar çünkü biz varız. Biz var olduğumuz sürece de korkmaya devam etsinler. Çünkü haklı olan her zaman kazanacaktır. Bütün dünya tarihi bunu söyler. Lütfen şu çağrımı dikkate alın. yirmi iki Nisan'da burayı yine boş bırakırsanız bu mafya saltanatının yıkılmasının gecikeceği milattır o gün. Herkes bundan ders alsın ve lütfen aynaya baksın. Teşekkür ediyorum.